Günaydın. Aslında günaydın değil. Burada saat şu an 12. Dün çok geç geldim. Çünkü arkadaşlarımlaydım. O yüzden geç uyandım. Dinlendim biraz. Şimdi şöyle kombinimi göstereyim. Makyajım da bu şekilde, çok hafif bir makyaj yaptım bugün. Çünkü dün çok yapmıştım. Dengelemek istedim. Ne diyecektim? Dün anlattım hatırlamıyorum ama temizlemeye geldiler odamızı. Daha doğrusu odayı değil. Sadece çarşaflarımızı, havlularımızı falan yeni verdiler. Ki ben biliyorsunuz söyledim demin döktüm. O yüzden yine kirlendi yani, yapacak bir şey yok. Ama ne yapayım? Kola döktüm. Çok da bir şey olmaz diye düşünüyorum. Kuruyunca üstüne yapacağım mecburen yani. Belki istesem verirler de çok uğraşmayabilirim. Çünkü zaten KYK'da kaldığım zamanlarda da hani böyle sorunlar yaşıyoruz ve asla vermiyorlar. O yüzden alışkınım ama burada verirler muhtemelen. Onun dışında mutfağı temizlediler. Mutfağın böyle renk dereceleri falan varmış. Renklere göre temizliğini şey yapıyorlarmış. Yeşil düzeye gelecek kadar temizliyorlar yani en temiz olacak kadar. Ve mutfak gerçekten temizlenmişti. Hani bir gittim tertemizdi. Tavalara kadar yıkamışlar hani. Çok iyi olmuş. O yüzden mutluyum yani. Kullanabilirim. Soğuk değil ama bir tık serin. Ama güneş de var. Şurada var yani. Ben şu an güneşte değilim ama. Şu an Dean Village'a yürüyorum. Benim okulun oralardayım. Okulun ters tarafına doğru yürüyorum. Bir de ceket almayı unuttum. Biraz serinmiş hava. <laughs> So yapacak bir şey yok. Burada ben İskoçya'da kazinolar olduğunu bilmiyordum. Burada da kazino var. Mesela benim yurdun yanında da kazino var. Bayağı kazino gördüm geldiğimden beri. Vallahi açım ya, çok açım. Dean Village'a kadar beklesem mi, bir şey yiyip mi gitsem? Bilemiyorum. Şurada Sainsbury var. Oradan bir tane kruvasan alayım. Sonra Dean Village'da yerim. Gerçekten bu arada marketin kruvasanları inanılmaz güzel. İnanılmaz. Okey, şimdi farklılık yapacağım. Ve sonra bir daha bulamam diye yapacağım tamamen. Burrito yiyeceğim. Burada bir tane böyle McDonald's tarzı bir burritocu buldum. Şuradan hemen sipariş edeceğim ve yiyeceğim çünkü çok güzel görünüyor dışarıdan. <laughs> Tatlı bir mekan. Burritom burada. Tatlı var menüde. Patates kızartması var. Taco var. Soslar var ve içecek var. Bunlar toplam 10 sterlin. Ama çok güzel <laughs> görünüyor. Çok acıkmıştım. Menü seçeneği vardı. Diğer türlü daha pahalıya geliyordu sanki. O yüzden böyle aldım. Şimdi yemeğimi yedim. Marketteyim. Americano alıyorum. Şöyle burada Costa Kafe'nin markası var ve burada Costa bayağı ünlü. Çok seviliyor yani <laughs> bayağı. Ben de zaten okulun yanındaki Costa'dan hep alıyorum kahvemi normalde. Çok da pahalı değil yani dışarıya göre. 2 pound falan.
Sonra buradan ticket çıktı. O ticket'la ödeme yapacağım. Çok güzel koktu. Bir de su aldım. 85 pound bu da. 85 değil, <laughs> 85 cent. Pound değil. Bir de ıslak mendil alacağım umarım. Büyük de alınabilir. Burada seçebiliyorsunuz boyutunu. Ben orta boy aldım. Çünkü gittiğim yerde de kafeler var. Orada içerim diye düşündüm. Şimdi yolda bir ayılmak için içmem lazım. Burada da oylayabiliyorsun. Harika. Ben daha önce buraya gelmiştim ama ilerisine gitmemiştim. 2-3 gün önce geldim hatta sanırsam. Okul çıkışı gelmiştim çevreyi gezerken. Belki hatırlarsınız, bilmiyorum. Bu arada biraz daha planlı ilerlemem lazım yoksa her yeri gezemeyeceğim. Daha kaleye bile gidemedim. İlk hafta bitti. Ama bu hafta biraz fazla sosyalleştim. O yüzden olabilir. Haftaya da sosyalleşeceğim. Muhtemelen biraz. Hani ya en az 2 günü sosyalleşmeye gidecek. Çünkü çoğu arkadaşımız cuma günü gidiyor. Bir de yakın olduğumuz bir arkadaşımız da cuma günü gidiyor. Onu hani yolculamak için muhtemelen birlikte bir şeyler yapacağız akşamları cuma günü. Çarşamba günü de sahile gidip piknik yapıp akşamında yine bir tane şey varmış. İskoç dans yeri. Oraya gitmeyi planlıyoruz. Öyle. Ne acaba burası? Hamam mı? Ben hamam olduğunu düşündüm ama bilmiyorum. Şurayı bir okuyalım. Bath Club dediğine göre muhtemelen hamam ya da yüzmeyle alakalı bir şey ama bence hamam. Havuz kokuyor. Belki şirket de olabilir, bilmiyorum. Aa, havuz havuz. Ama hamamı da vardır. Turkish dediği de odur. İnç ne demek bilmiyorum ama Turkish Baths dediğine göre muhtemelen hamamdır. Şimdi böyle bir yer buldum. Buradan aşağı ineceğim, bakacağım sanırım ama şuradan da giriş var. Çünkü herkes oradan giriyor. Emin olamadım buradan mı oradan mı girsem diye. Bakayım insanlar giriyorsa <laughs> oradan gireceğim. Bir insanlar çıksın. Şimdi şöyle bir yol buldum. Umarım doğru gidiyorumdur ya. Çünkü böyle her yer iç içe burada, labirent gibi. Ama sanki varacağım gibi bir yerlere. <laughs> Bakıyorum, gitmeye çalışıyorum. Uf, düşüyordum. Neyse ben çok kameraya bakmayayım. <gasps> Çok güzel. 23 her yerde karşıma çıkıyor. Uf, bağırıyorlar. Doğru yoldayım demek. <laughs> Benim. Bu hangi ülkeden insanlar acaba? Bu kadar bağırarak konuşmaya gerek var mı kankacığım? <gasps> Oo, çok güzel. Böyle evler bu şekilde şu an burada. Çok güzel ya. Şuraya taşınamıyor muyum? <laughs> Hemen lütfen.
Bayağı insanlar burada yaşıyor yani. Çok güzel bir kasaba ya. Gerçekten. Bakalım aşağısı daha da güzeldir muhtemelen. Wow, wow, wow. Neler oluyor? Let's see. Beni çekecek niye kimse yok ya? Niye bağırıyor insanlar? Ben anlamadım ki. Çok turistik oldu gerçekten. Aa, abim soyunmuş. Yok, sarhoş herhalde. Ay cidden çok güzel ya. Evet, şimdi nehre indim. İnsan spor da yapıyor bu arada. Değil mi? Burada köpek girdi falan. Çok tatlı. Şuradan inmeye çalıştım. İnemedim. Biraz <laughs> yüksek geldi bana. <laughs> İnsem de geri çıkamayacaktım. O yüzden böyle yapmak daha mantıklı geldi. Bu arada şimdi bir şey göstereceğim size. Bakın böyle bazı yerlere kilitler koyuyorlar. İşte harfler falan yazıyor üstünde. İşte bu aşkı temsil ediyor. Hiç ayrılmamalarını falan. Çoğu yerde gördüm ben bunu İskoçya'da. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Şöyle kaynağına doğru yürüyorum. Şimdi şelalenin üst tarafına çıktım. Şunun durgunluğuna bir bakar mısınız? Aşırı güzel. Şimdi şöyle bir yol var, oraya giriyorum. Bakalım nereye gideceğiz. Sanırım orada merdivenden çıkmam gerekecek. Bakalım bir görelim bakalım görelim. Ama çok güzel ya. Şurada insanlar yaşıyor ya. İnanılmaz. Yaşlanmazsın burada <laughs> yani. Fazla ormanlaştı sanki. Neyse, okuldan alışığım ben. Suyun rengi bir garip ya. Böcekler falan var. Aa, şuradan yukarı çıkıyorlar. Ama nereye çıkıyorlar? Çıkmalı mıyım ya? Çıkayım bakayım. Şimdi aynı yoldan geri geldim. Burada bir kafe varmış. Oraya gideceğim. Ama şu an artık çöp atmam lazım. Bitti zaten ama çöp bulamadım.
Uf, çok güneş geliyor. Şimdi buldum bir tane çöp ama çöp açılmıyordu. Gerçekten kırdım galiba. Böyle kapağını kırmış olabilirim birazcık ama neyse ki çöpümü attım. Çok da zarar vermedim bence ya. Özür dilerim. <laughs> Şimdi şurada buranın kafesi var ve bomboş gözüküyor ama Instagram'dan görmüştüm araştırırken. Şimdi burada kafe içmek istiyorum. Soğuk bir kahve içmek istiyorum. Ve güzel tatlıları varsa belki tatlıların tadına bakabilirim. Ne diye geçiyor burada? Dean Cafe. Let's see. Acaba şu bina ne? Oraya da bir bakabilirim çıkmadan. <laughs> Yedikten sonra video çekmek aklıma geldi. Burada işte sormuştum ne önerirsiniz diye. Karamelli kek vardı. Onu önerdiler. Onu yedim. Çok güzeldi. Doyduğum için yiyemiyorum daha fazlasını. Sonra Americano aldım. Ice Americano. Manzaram da böyle. Hop. Şuna bir bakın ya. Kilise sandım, hostelmiş. Nasıl hostel yapmışlar bunu bilmiyorum ama bence eskiden kiliseymiş. Çünkü haç falan var galiba üstünde. Tam da <laughs> göremedim ama. Neyse, şurada bir tane Modern Sanat Müzesi var. Oraya gideceğim. Haritadan gördüm. Zaten çok yakın galiba. Çünkü demin de gördüğüm gibi oldum. Sadece karşıya geçebilmem <laughs> lazım. Biraz bu konuda hala sıkıntı yaşıyorum. Bu arada bulutlar o kadar güzel ki. Şarjım da az kaldı. Neyse, dönüşte telefona bakmam. Okey. Bundan sonra geçiyorum. Gerçekten kuralların burada <laughs> bir tık içinden geçtim ya. Neymiş? Ay, o kadar ferah ve serin ki burası şu an. Orman herhalde. Zaten orman yani, herhaldesi yok da. Giriş yok sanırsam. Ama çok güzel duruyor. Çok güzel ya. Şurada da işte ev falan satıyorlar. <laughs> Bir girip konuşmak istedim aslında ama kapıyı açamadım. Merak ettim fiyatları gerçekten. Sanırım kapanmış, anlamadım. Şuraya bakın. Çok güzel. Ay, çok serin burası. Şurada oturduğunuzu düşünsenize, çatı katı bakın. Çok güzel gerçekten. Şurada da Modern Two var. İkinci Modern Sanat Müzesi sanırım. Çünkü birinciyi gezdim yani. Bir de ben sanırım şu an denize yakınım. Acaba bir yerlere daha mı gitsem diyorum ama şarjım yok. Ne çekebilirim ne de yolları bulabilirim şarjım olmadığı için. Ama bakacağız. Bakacağız. Evet, şöyle göstereyim. Gerçekten çok güzel.
Çok güzel yapmışlar gerçekten. Niye kısık sesle konuştum bilmiyorum. Şuraya bakın. Müzenin bahçesinde herkes kitap okuyor. Çok güzel. Ben de şöyle karşıdan çekmek için girdim çimlere şimdi. Biraz belki şurada yatabilirim ya. <laughs> Gerçekten dümdüz yatmak istiyorum. Kitabımı unuttum çünkü. Uf, belki ucuz bulursam kitap alabilirim. Ama gerçekten çok güzel ya. Çok güzel yere yapmışlar yani. Şu ileride de parkı var buranın. Aynı zamanda kafe falan da var. Kocaman yer yani. Bu müze full kadın sanatlarıyla ilgiliymiş. Her şey kadınlar yapmış yani. Modern bir de her şey karışık var. Burada yok. 14 poundmuş giriş ve ben öyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Ben girerken de kimse beni uyarmadı. Sonra ben girdim, müzenin yarısını gezdim. Fotoğraf falan çektim birkaç tane. Evet, bu sefer sordum. Free dedi. Şimdi geldim, geziyorum bakalım. Müzede resim çizme alanı vardı. Böyle şeyler kullanabiliyorsunuz. Arkada bir sürü renk var. Ben de böyle televizyonun karşısına geçmiştim. Bunu yaptım. Evet, burada da böyle bir yer var. Çok güzel gerçekten. İnsanlar böyle güneşleniyorlar. Şimdi buradan eve geçeceğim. Şarjım 3. O yüzden kapıyorum. Okay. Washer 6. Go to payment. Standard Eco is okay. Pay with card. Evet, dönerimiz böyle. Tam Türk döneri gibi değil ama bunu nasıl yiyeceğimi bilmiyorum. Bayağı bol koydular. Cacık aldım kendim marketten. Bir de kola aldım.